Merhaba arkadaşlar, selam. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ödüllerimiz budur. Brawl Stars ücretsiz vermiş. iki yüz puan kredi. Ondan sonrası yüz elmas olması lazım. Ya bir elmas mı? Niye verdiniz bilmiyorum. Bir elmasa otuz üç hiç gerek yok. Ondan sonrası şey açacağım. Direkt efsanevi açmak istiyorum. Bakalım şansımıza ne çıkacak efsaneviden. Deneyeceğiz şansımızı. Hadi güzel bir şey ver efsaneden. Hadi bekliyorum. Ne vereceksin? Hop. Rozet verdi. Arkadaşlar kutudan çok iyi şeyler çıkarsa. İnşallah kırk yazsın kutudan. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şeyler yaz kutudan. Güzel şeyler yazarsa like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen atıyorum bir, atıyorum iki, atıyorum üç. Attım bir, attım iki, bastım. Hadi kırk yaz, kapattım gözümü, ne yazacak? Kaç yazdı? yirmi bir. Hayda. Parıldı on sekizde, on yedide parıldı, on altıda parıldı, on beş, on dört, on üç, on iki, on birde parıldadı. Hadi bir kostüm ver. Oy. Hadi bir kostüm daha. dokuz, sekiz, yedi, altıda var parılda. Hadi. beşte parılda, dörtte parılda, üçte. Hadi be. Parıldamadı ya. Bir kostüm aldık arkadaşlar. Bayağı da güzel ödüller aldık söyleyeyim yani. Ne var şu an mağazada? Mağazada güzel şeyler yok. Ama güzel bir ödül aldık. Hop. Seçelim abi. Fena değil. Arkadaşlar yeni gelenlere hoş geldiniz. Yeni birisi gelmiş galiba klana. Arkadaşlar klana herkesi bekliyorum. Çıkıp durmayın. Aile klanı arkadaşlar burası. Gelmek isterseniz herkesi alıyoruz klana. altmış kupu, e, altmış bin kupalı arkadaşım kulübe gelebilirsin. Boşta yerimiz var. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz hemen. Şu an bizim alacağımız hangi karakterde birisinde kostüm var. Bunda mı acaba yeni kostüm? Yok abi yani. Olsa güzel olurdu da. Yok. Hangisi ya? Max çok çektik kanka. Max sıktı artık. Bu da değil. Bu mu acaba? Bu da değil abi. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Ya bu da değil. Hangisi acaba?
Şimdi o kostüm deneyemeyeceğim. Başka bir kostüm, hatta El Primo oynayabilirim ya bugün. Bugün El Primo oynayacağım. Arkadaşlar şimdi El Primo oynamak istedim bugün canım arkadaşlar. Hızlıca kupamızı kasarız. Yorumlarda yazarsınız ne çıktı filan yazarsınız. Biz de bakarız. Hemen tek hesaplaşmaya giriyorum. Buradan da ödülümüzü alıyoruz. Sağ sol sağ sol. Ender çıktı. Hiçbir şey vermedi. Hızlıca başlayalım. Devam. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Efsanevi kostümlerin hangisi çok iyi efsanevi kostüm arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu kutunun neler çıktığını da koyarım arkadaşlar. Hemen hızlıca buraya vurmam lazım. Şuraya da vurayım. Heh, yolumuzu açtık. Hızlıca yüklerimizi alalım. Aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra hemen gel buraya kanka. Hızlıca seni de öldürelim. Öldürdük kanki. Şimdi kanki senin üstüne atlarsam bir tık daha iyi olmaz mı? Olur. Hop öldürdüm. Şuradan yükleri alalım. Buradan da seni öldürelim. Bu ulti daha attım mı? Öldün kanka. Öldün. Canı çok az harbiden. Ölmedi ya. Şansa bak. Dur. Hop. Kulübe birileri mi geldi? Yok ya. Şimdi devam. Bayağı oyun değişmiş arkadaşlar ya. Bayağıdır girmiyorum. Video çekemediğim için de kusura bakmayın. Ya pazar günü mesela video atacağım ama pazar günü dinlenmiş olacağım. Cumartesiden pazara atmış olacağım. Onu ayarlayacağım. Haberiniz olsun. Yani haydi bakalım. Hayır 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 hayır. Ölmen lazım kanka. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Gel kanka. Öldün. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Yok abi, tek başıma bir şey yapamam. Mortis bayağı vuruyor ya. Vurmasa Mortis bayağı vuruyor. Yani hasar olarak da fazla vuruyor. Ne oynayalım bugün? Bayağı iyi yani, kasılacağız. Ondan sonrası Shelly'e bakalım. Azıcık da azıcık da Shelly oynayalım. Shelly kostümü bende olsa çok güzel olacaktı da bu da yok yani. seksen yedi elmasmış. Kostüm bayağı güzel Shelly'nin. Hadi bakalım.
Çok konuştuysam da kusura bakmayın. Öldüm. Ya birazcık düşük karakterle oyna da kupa kasalım azıcık. Kupa kasamayacağız bu gidişte. Aynen. Ne yapacağız? Hızlıca karakteri alalım, oynayalım. Hı hı. Hızlıca devam. Hemen e, kıralım sandıklarımızı. Kırdık mı kırdık. Hadi bakalım. Gel kardeşim buraya. Öleceksin. Tak, öldün. Öldün ya. Hayır, öldüm. Sağ sol sağ sol destansı çıktı. Ne verecek? Hiçbir şey. beş yüz puan kastık. Buradan da hop on elmasımızı aldık. Bedavadan kırk beş elmas. Buradan da yüz puanımızı aldık. Oradan da efsane bir karakter açmak üzereyim. Açacağım da yani. Ne kalmış? iki bin iki yüz. Azıcık daha beklerim. iki bin üç yüz olur. Karakterimizi açarız. Aynen. Bunu açacağım. E sen de çok iyi bir karakter. Senin bir de güzel kostümleri var. Başka da bir şey kalmadı. Hemen ha şu şeye bakalım, görevleri yapmışlar mı? Aynen. Bugünkü bir elmasmış. Görevleri tamamladığınız zaman arkadaşlar onuncu gününde bakalım neler verecek. Hızlıca devam edelim. Hızlıca. Öldür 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 o arkadaşı. Hayır hayır ya. Adam çok iyi oynadı yani. Ben de iyi oynadım. Birazcık kötü oynadık. Ne yapalım? Arkadaşlar kulübe herkesi bekliyorum. altmış bin kardeşim seni ekledim. Haberin olsun.
Seni ekledim kardeşim. Ee, kulübede gelmek istiyorsan gelebilirsin. Arkadaşlar gelmek isteyenler gelsin kulübe. Kanka, e, hızlı ol, kulübe gel. Çünkü hızlıca insanlar giriyor kulübe. Gelmek istiyorsan hızlıca gel arkadaşım. Gelmek istiyorsan hızlıca gelmeyi unutmayın kulübümüze arkadaşlar. Eklemek için de şartlarım sadece kanala abone olun. O kadar arkadaşlar. O kadar, başka da bir şey istemiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara da güzel şeyler yazarsanız kalp atacağım. Bye bye. Merhaba arkadaşlar, selam. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ödüllerimiz budur. Brawl Stars ücretsiz vermiş. iki yüz puan kredi. Ondan sonrası yüz elmas olması lazım. Ya bir elmas mı? Niye verdiniz bilmiyorum. Bir elmasa otuz üç hiç gerek yok. Ondan sonrası şey açacağım. Direkt efsanevi açmak istiyorum. Bakalım şansımıza ne çıkacak efsaneviden. Deneyeceğiz şansımızı. Hadi güzel bir şey ver efsaneden. Hadi bekliyorum. Ne vereceksin? Hop. Rozet verdi. Arkadaşlar kutudan çok iyi şeyler çıkarsa. İnşallah kırk yazsın kutudan. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şeyler.